Efsane yazacaklarına inanıyorum ve güveniyorum. Büyük medeniyetimizin inşası, yeni Türkiye'nin kurulması, yeni anayasamızın yapılması ve vesayetten tam anlamıyla kurtulmak için var gücümüzle çalışarak inşallah ak kadrolar ve Ünye halkı olarak üzerimize düşen görevi yerine tekrar getireceğiz Veli Akşam. Ordumuza yapılan hizmetleri halkımız hiçbir zaman unutmamış ve unutmayacaktır. Bizler de bu hizmetlerin devamını Sayın Başbakan Yardımcımız Numan Kurtulmuş, Sayın Bakanlarımız, Milletvekillerimiz, Büyükşehir Belediye Başkanımız sayesinde devam ettireceğiz inşallah. Dün yapılan ilk kongresinde seçilen Sayın Uğur Çelenk Başkanımıza ve yönetim kurulunu tebrik ediyor, ordumuza hayırlar getirmesini Allah'tan niyaz ediyorum. Yeni görevlerinde başarılar diliyorum. Ayrıca
30 Mart tarihinde gerçekleşen yerel yönetimler seçiminde Ünyeli hemşehrilerimiz %58,5 oy oranıyla AK Parti dediler. AK Parti farklılığın partisi, AK Parti değişimin partisi, AK Parti milletimizin gözündeki son umut ışığı. İşte bu umut ışığını söndürmeye çalışanlara asla müsaade etmeyecek olan kadrolar bugün burada. Değerli arkadaşlar, dünyada örgütlenme anlayışı AK Parti gibi olan bir başka siyasi parti yok. Bugün buradaki farklılığı, kahvaltı masasındaki farklılığı bir kez daha dikkatli bir şekilde baktığımızda gözlemlemekteyiz.
AK Parti hiçbir zaman yoksullar üzerinden siyaset yapan bir parti olmadı. Yoksulluk için siyaset yapan bir parti oldu. AK Parti gençlere rağmen siyaset yapan bir parti değil, gençler için siyaset yapan bir parti oldu. Ve AK Parti kadınlara rağmen siyaset yapan bir parti değil, dünkü kongredeki coşkuyla da gördük ki kadınlar için siyaset yapan bir partidir. Velhasıl AK Parti tüm toplum kademelerini bütünleştiren bir partidir. İşte bizler de Ünye Belediye Başkanı olarak Büyükşehir Belediye Başkanımızla birlikte göreve geldiğimiz 30 Mart'tan bu zamana kadar birlik ve beraberlik içerisinde önümüzdeki sorunları bir mazeret şekline getirmeksizin mazeret yok, çözüm var diyerek yola devam ediyoruz. Hizmette el ele verdiğimiz, özellikle de Ünyeli'nin arzusu olan Atatürk Parkı'nın iadesi noktasında ve diğer hizmetlerin başta yol olmak üzere, su olmak üzere, Kültür Sarayımız, Gençlik Merkezimiz, Tabakhane projemiz olmak üzere, Çamlık projemiz ve Bakırcılar Arastası olmak üzere, Kalenin Ünye'de restorasyonuyla turizme kazandırılması noktasında bizlerle beraber yol arkadaşlığı yapan, bizlere öncülük yapan değerli milletvekillerimize ve özellikle de Büyükşehir Belediye Başkanımıza çok çok teşekkür ediyor. Bir kez daha afiyet olsun diyor, saygılar sunuyorum.
Konuşmalarını yapmak üzere Adalet ve Kalkınma Partimizin İl Başkanı Sayın Uğur Çelenk Beyefendi'yi davet ediyorum, arz ederim.
Bildiğiniz üzere 14 Şubat, yani dün tarihi itibariyle Sayın Başbakanımızın da katılımıyla Ordu Kapalı Spor Salonu'nda ilk kongremizi gerçekleştirdik. Tüm Ordu ve tüm Türkiye gördü ki Ordu 7 Haziran 2015'e hazır.
Dün hakikaten Ordu 14 Şubat tarihinde dün yapılan kongreyle birlikte Büyükşehir Ordu yine farkını gösterdi.
Saygıdeğer Başbakanımız ve bakanlarımızın da katıldığı DOKAP'ın bölge toplantısının da içinde bulunduğu çok dolu dolu yaşanan bir gün oldu. Hem Başbakanımız hem gelen heyetimiz kongreden çok olumlu bir izlenimle ve ciddi bir memnuniyetle ayrıldılar. Hatta Teşkilat Başkanımız Süleyman Soylu kendisinin 33 il kongresinde divan başkanlığı yaptığını ama böyle coşkulu, böyle samimi, böyle candan ve kadınlarımızla gençlerimizin, erkeklerimizin iç içe slogan ve tempo tuttuğu başka bir kongre olmadığını, bu sebeple Ordu'nun kongre yapmakta ve büyükşehir olduktan sonraki bu birlikteliğin ürün olarak ortaya çıkmasından dolayı memnuniyetini de belirtti. Ben öncelikle ve özellikle değerli il başkanı olan kardeşim Uğur Çelenk Beyefendi'ye, 50 kişilik asil yedek yönetim kurulu üyelerine, disiplin kurulu, demokrasi hakem kurulu üyelerine hayırlı
Havaların güzelliği sizlerin de güzelliğiyle birleşince bugün çok güzel bir aile sofrasında, dost sofrasında Sayın Başbakan'ın yardımcımızın da şereflendirmesiyle müstesna bir an, müstesna bir toplantı, büyük bir enerji toplayacağımız 7 Haziran seçimlerinden önce hepimizin bütün ilimize, bütün Türkiye'mize, hatta bütün dünyaya ne kadar hizmet için hazırlıklı olduğumuzu gösterdiğimiz, kardeşliğimizi, birliğimizi, beraberliğimizi pekiştirdiğimiz bir toplantıdayız.
Saygıdeğer hanımefendiler, değerli kardeşlerim, hepinizi ayrı ayrı en içten en kalbi selamlarımla selamlıyorum. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi, mağfireti hepimizin üzerine olsun. Bugün hakikaten çok güzel bir bahar gününde, dünyanın en güzel yerlerinden birisi olan Ünye'de, Çakırtepe'de sizlerle birlikte olmaktan büyük bir memnuniyet duyuyorum. Bu toplantıyı organize eden arkadaşlarımıza da ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Ayrıca büyük bir teşekkürü de dünkü kongre dolayısıyla, Ordu 5. Olağan Kongresi dolayısıyla bütün arkadaşlarımız, kongrenin hazırlanmasında ve icrasında emeği geçen bütün arkadaşlarımız hak ediyor. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. Ordu'nun yüzünü hak getirmiş oldunuz.
Yine bu kongrede seçilen değerli kardeşimiz Uğur Çelenk Bey'e ve arkadaşlarımıza, bütün yönetim kurulu, disiplin kurulu ve Demokrasi Hakem Kurulu üyesi arkadaşlarımıza, bu kongrede emeği olan, bu şimdiye kadar emeği olan kadın kollarımızın ve gençlik kollarımızın bütün yöneticilerine ayrı ayrı teşekkür ediyorum.